Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ilkten jimnastiğe, sonra da Eskişehir'e gidiyoruz. Eskişehir'de Galatasaray şampiyonluğunu kutluyoruz ve kamp yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi jimnastik zamanı. Şimdi jimnastiğe gidiyoruz. Orada çekimimizi yapacağız. Başlıyoruz. Ve sporumuzu bitirdik. Yolculuk başlasın. Arkadaşlar İnegöl'de mola verdik. Hacı Aziz'de bir köfte yiyeceğiz. Sonra yolumuza devam edeceğiz. Eskişehir'e geldik. İlk durağımız hadi gidelim. Buraya dokuz Mayıs'ta, on dokuz Mayıs'ta gelin. Çünkü burada kutlamalar falan oluyor. Biz de şu an oradayız. Günaydın. İkinci gündeyiz. Şimdi doyuran kahvaltı salonunda yemek yiyeceğiz ve sonra yolumuza devam edeceğiz. Şimdi kahvaltımızı ettik, yürüyüşümüzü yaptık. Şimdi Balmumlu hey, Balmumu Heykeller Müzesi'ne gidiyoruz. Arkadaşlar o kadar çok sıra bekledik ki ama beklememize değdi. Şampiyon Cimbom.
Arkadaşlar gerçekten içeride çok güzel heykeller vardı. Gelmenizi tavsiye ediyorum. Evet, şimdiki durağımız Eskişehir maceramız devam ediyor. Şimdi Eskişehir'de Sazova'dayız ve minyatür böyle büyük binaların küçük haline böyle maketleri var. Onları gezmeye geldik. Sazova'daki ikinci durağımız Eti Sualtı Dünyası. Yemeğimizi bitirdik arkadaşlar. Eskişehir turumuza da son verdik. Şimdi eve doğru döneceğiz.